Evet çocuklar, öyle.
Lan sen de kimsin oğlum?
Ben köpek balığı geziciniz olacağım.
Peki bu köpek balığı gezisi ne kadar TL abi?
Tam 50 TL'dir. Gelmek isteyenler gelsin ve parayı versin bana.
50 TL mi? Yuh lan, adamı mı soyuyorsunuz?
Öyle bir şey yok. Adam soymuyoruz biz.
Bari 1 TL yapsaydınız, 5 TL yapsaydınız. Yok. Ya ne vardı lan? Unuttum. Dırı dırın. Dırı dırın. Öf yine.
Çekilin yoldan, ben gelen ben.
Biraz sakin ol ya.
Balıklarını merak ediyorum. İnşallah güzeldir. Ha, ha, ha. Oha lan. Çok güzeller. Hiç hayatımda köpek balığı görmedim. Neyi 10 milyar kupa mı?